Artık ulaşılabilir bir sağlık hizmeti haline geldi. Hatta size şöyle ilginç bir anımı anlatayım. Ee, üniversitede bütünlemeye kaldığım bir ders vardı. Ee, bir de ben mesleğe çok ilgili biriyim. Ee, sürekli iyi bir hoca bulduğumda yakasına yapışırım. Yanından hiç ayrılmam onun, bir şeyler öğreneyim, bir şeyler oturuşundan kalkışından şeklinde. Haliyle e, süreç içerisinde e, terapide ekoller vardır. Bu ekoller şu demek, işte kişinin başı ağrıdığında e, eczaneye gitseniz size hangi ağrı kesici istiyorsunuz der. Yani onlarca çeşit ağrı kesici var. Bu şu demek. Siz herhangi bir ruh sağlığı sorunuyla terapiste gittiğinizde onun kullandığı ağrı kesicinin bir tekniğidir bu. Yani A tekniği, B tekniği gibi. Bu tekniklerden e, kanıta dayalı olanlardan birkaç tanesinin eğitimini aldığımızda tabii sonrasında derinleşerek biz onların eğitimini verir hale geldik. Üniversitede bütünlemeye kaldığım, e, beni bütünlemeye bırakan hocalarımdan biri e, uzun bir zaman süre sonra benim eğitimime geldi ve bu eğitimi aldı.
Hmm.
Evet. Sonra böyle tabii artık e, hoca öğrenci ilişkisinden ziyade arkadaş dost ilişkisine dönüşmüş bir ilişkimiz vardı. Ben ona böyle bir anımı anlattım, dedi ki bak dedi, ne iyi ki bırakmışım seni dedi. Şimdi gururla senden bu eğitimi alabiliyorum gibi bir espri yapmıştı.
Evet, evet, evet.
Haliyle e, sorunuzun yanıtı şu: ulaşılabilir olması ve artık eğitimin de ulaşı, bizim açımızdan eğitimlerin ulaşılabilir olması, kaynaklara ulaşabiliyor olmamız. İkincisi de vatandaşın bize ulaşabiliyor olması bu anlamda çok etkili oldu.
Şimdi siz gelmeden önce şöyle biraz baktım, acaba en yaygın görülen psikolojik rahatsızlıklar nedir? Sizin e, gözlemleriniz de tabii çok kıymetli. E, mesela ben baktığımda depresyon, anksiyete, panik bozukluk, e, obsesyon ve yeme bozukluklarının e, ilk sıralarda e, olduğunu söylüyordu. Bunların hepsinin temelinde benzer şeyler mi var yoksa hepsi bambaşka e, rahatsızlıklar mı ve sizin gözlemleriniz de bu doğrultuda mı?
Evet. Doğru. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü ileriye dönük çalışmalar yapar. Ee, yakın tarihli açıkladığı e, sonuçlar şu. E, diyor ki e, önümüzdeki yıllarda depresyon had safhada olacak. En sık görülen ruh sağlığı sorunu depresyon olacak diyor. E, biyolojik olarak da obezite karşımıza çıkıyor.
Hmm.
Evet. Haliyle yeme bozukluğu dediniz. E, obezite bizim için duygusal yemedir. Yani bir kişi obez ise o bizim için psikolojiktir. Biyolojik bir hastalık olarak bakmıyoruz biz ona. Duygusal yedikçe dopamin salgılıyor, yiyor, dopamin salgılıyor, haz alıyor ondan. Bir de hazza ulaşmak kolay bir şey değildir.
Hı hı.
Yani sizin hazza ulaşabilmeniz için önce çalışmanız, sonrasında da skorların açıklanması gerekiyor. Siz matematiği çalışacaksınız, sınava gireceksiniz. Öğretmen birkaç gün sonra skorları açıklayacak ve aldığınız sonucunda da o hazzı yaşayacaksınız. Süreç uzun. Aynı hazzı yiyerek, içerek, teknolojik cihazlarda iki tane balon patlatarak aynı hazzı alıyorsunuz. Saniyesinde alıyorsunuz gibi yahut alışveriş yaparak anında alabiliyorsunuz.
Haliyle de e, istatistik doğru. Yani işte depresyon ve yeme bozuklukları çok ön plana çıkacak.
Şimdi bu kadar hızlı o hazzı aldığınız için de bağımlılık duygusu da buna bağlı mı gelişiyor?
E, tabii ki yani Hı. sinir hücresi sürekli oradan sizi dürtüyor. Tekrar et, tekrar et, tekrar et. Yani e, yeme ihtiyacınız yokken yiyorsunuz. İçme ihtiyacınız yokken içiyorsunuz gibi.
Alışverişe ihtiyacınız yokken alışveriş yapıyorsunuz.
Yani kontrol kime geçmiş oluyor? Kontrol o tarafa geçmiş oluyor hmm. gibi bakacağız. E, sağaltım ve tek, tedaviyle de ilgili bilgi veririm onunla ilgili. Haliyle de şöyle bir soru sordunuz. Bunların altyapısının hepsi aynı mı? Kabaca evet diyebiliriz biz buna. Neden? Çünkü psikolojide şöyle bir şey vardır. Herkesin yükü kendine ağır gibi bir cümle vardır. Ve e, biz travma perspektifinden ya da en azından ben travma perspektifinden bakmayı severim e, danışanın getirdiği öyküye. Bu öykü kişide A kişisinde depresyona neden olmuştur ama B kişisinde O K B'ye neden olmuştur. C kişisinde obeziteye neden olmuştur. Diğerinde başka bir rahatsızlığa neden olmuştur.
Hmm.
Haliyle kişiye göre değişir. Yani aynı sıkıntı herkes de aynı semptomu gösterecek diye bir kural yok.
O zaman her öykü bambaşka bir sürece götürüyor sizi.
Tabii başka bir rahatsızlığa götürüyor.
Evet.
Ama kökenine baktığımızda müdahale teknikleri çok değişmez.
Hmm.
Yani kişinin ağırlıklı olarak sıfır on sekiz yaşında yaşadığı travmatik hikayeler yetişkinlik çağında bize bir ağaç metaforu kullanacak olursak bir yaprak gibi, bir meyve gibi, bir dal gibi oralarda sıkıntı olarak gelir. Kişi bize köklerini bilerek çok nadiren gelir. Bize daha çok meyvesini getirir. İşte az önce sohbet ederken konuşmuştuk yayından önce. Günlük hayatındaki işiyle ilgili, patronu ile ilgili, mesai arkadaşıyla ilgili, yahut eşiyle ilgili, çift ilişkisiyle ilgili, çocuğuyla ilgili, işte hobilerine zaman ayıramamakla ilgili, beceriksizliğiyle ilgili yahut da sosyal ilişkilerle ilgili bir sıkıntı getirir. Bize ufacık bir sıkıntısını getirir. Bir, bizim için bu o ipin ucudur. Biz sadece orayı tutarız.
Hmm.
Ve sonrasında yavaş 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 köklere doğru hareket ederiz. Yani bir espri vardır ya, çocukluğuma mı ineceksin esprisi. Bu oradan gelir aslında. Ama özünde de bizim negatif inançlar dediğimiz, negatif kognisyonlar dediğimiz rahatsızlığa sebep olan inançlar aslında sıfır on sekiz yaşta oluşur. Oraları çözümlediğimizde yahut da duyarsız hale getirdiğimizde, bu cümle önemli bir cümle, duyarsız hale getirmek çok önemli. Çünkü biz e, hiçbir zaman şunu vaat etmeyiz. Anıları siliyoruz, unutturuyoruz, e, beyninizi resetliyoruz. Böyle bir şey mümkün değil. Ben hep şu cümleyi kullanırım zaten. Bir gün biri size bunu vaat ediyorsa size balon satıyordur, aman dikkat edin diyorum.
Hmm.
Evet. E, nedeni şu, olumsuz anıların olumlu anılar gibi zihnimize depolanması gerekiyor ki tekrara düşmeyelim.
Buna ihtiyacımız var diyorsunuz.
Evet, ihtiyacımız, hayatta kalabilmemiz için buna ihtiyacımız var.
Peki tedavi e, yöntemlerinde neler uygulanıyor bu tip hastalıklarda?
Tedavi yöntemlerinde şöyle bir şey, kişi, o da kişiye göre değişiyor.
Ve uzun mu bu süreç?
Psikolojik bağışıklık ya da e, psikolojik sağlamlık dediğimiz şeyler devreye giriyor. Yani kişinin o yaşlardan bu yaşa kadar nasıl gelmiş, bağışıklığı güçlenmiş mi, güçlenmemiş mi, bunlar önemli. Bizim bununla ilgili de bir ölçeğimiz var. İşte A C E ölçeğimiz var. Bir ölçek yaparız. Bu ölçekte skorlarız. Yahut da biz kanaat getiririz klinik görüşle. Kişiyle sohbet ederken, konuşurken, öyküsünü dinlerken sıfır ile on arasında nerede sağlamlığı diye. Bazıları eksi ikide, eksi beşte gelir. O zaman onların bağışıklığını güçlendirmemiz gerekiyor. Örnek vereyim. Kişi o kadar steril büyütülmüştür ki, o kadar. Yani hiçbir travmatik hikayesi yok. O zaman bu ne demek biliyor musunuz? İlk yağmurda, ilk buzlu yolda patinaja düşecek, kayacak, çarpacak demektir. Hmm. Yani öyküsünde annesi o kadar, babası o kadar el bebek gül bebek büyütmüş ki hiç çocuğumuzun bir travması yok. Okey, bu şu demek. Sokağa hiç çıkarmamışsınız, fanusta büyütmüşsünüz. İlk sokağa çıktığında grip olacak demektir bu.
Hı.
Çünkü bağışıklığı
Benim de aslında aklımdan geçiyordu biliyor musunuz? Yani her şey travma mıdır? İlla bir travma mı ararız altında diye.
Hı.
Travması olmamak da bir travma demek oluyor o zaman.
Çok riskli.
Aa.
Tabii çok riskli. Bağımlı bir birey haline gelir.
Hı hı.
Her şeye okey der, hayır diyemez. Ne der rahmetli hocamız Cüceloğlu? Hayır diyemeyenin evetinin bir anlamı yoktur der.
Hı.
Hayır diyebilmek de büyük bir beceri. Her şey bir travma mı? Her şey bir travma değil bu arada. Örnek vereyim. Biz toplumsal travmalar ülkemizde çok sık maalesef ki yaşanıyor. Hı hı. Depremden biraz bahsedeyim size. Deprem bir toplumsal travmadır. Biz depremlere e, derneklerimiz, mesleki örgütlerimiz örgütlenerek gidip müdahale ederiz. E, triyaj çalışması yaparız. Müdahale etmede, etmeden önce şöyle bir şey yaparız. Kendi kendine iyileşen bireyler olur orada. Yani biz müdahale etmesek de yüzde otuzu travmatizedir onların. yüzde yetmişi kendiliğinden iyileşir gider.
Hı.
Toplumsal travmaların böyle bir iyileştirici yönü var. Single travmalar dediğimiz bireysel travmalarda kişi der ki Allah'ım neden benim başıma geldi? Sürekli bunu, bu, buna biz şey deriz, geviş getirme deriz.
Evet.
Sürekli bunu düşünür. Sürekli bunu düşünür ama toplumsal travmalarda hepimizin başına gelmiştir bu. Hepimizin başına geldiği için de haliyle der ki ya bu benim başıma gelen Ayşegül'ün de başına geldi, İlayda'nın da başına geldi, İsmail'in de başına geldi der ve haliyle orada toplumsal bir iyileşme ve artı olgunlaşmayla çıkar.
Hı hı. Evet. Toplum da burada aslında bireysel anlamda